Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Medrese buluşmalarında kıymetli hocalarımızla röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Profesör Doktor Ömer Bozkurt hocamız var. Artuklu Üniversitemizde rektör yardımcılığı görevinde. Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim gençler. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Hocam fazla vaktinizi almadan direkt soruya geçiyorum. İster kendi alanınızdaki uzmanlığınızla alakalı, kendi uzmanlık alanınızla alakalı, ister ilimle alakalı gençliğin, gençlerin gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve bunun geliştirilmesi için, gençlik ilim bağlantısının geliştirilmesi için sizce neler yapılmalı?
Teşekkür ediyorum. Yaşadığımız zaman dilimi bugünü, geleceği de içerir. Bir de ilişkili olduğumuz bir zaman dilimi vardır, o da geçmiş. Geçmişten edineceğimiz bilgiler göz ardı edilmeyecek şeylerdir. Elbette onlardan istifade etmek, onları kullanmak gerekir bugün için. Ama sadece bugün için değil, yakın gelecek ve belki de bizim tahmin edemeyeceğimiz uzak gelecekler için de bir takım planlamalar yapmamız lazım. Geçmişe olan ilgimiz malum. Geçmişi araştırıyoruz, okuyoruz. Gençler merak ediyor, bakıyor. Bugünle ilgili mevcut popüler kültür olsun veya bilimsel gelişmeler olsun ciddi bir takibat söz konusu. Ama nedense yakın veya uzak gelecek üzerine gençlerimizin çok fazla ilgisi yok. Hemen bazı şeyleri tüketip yeni bir tüketime geçmeye başlıyoruz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey bir takım stratejiler geliştirmek. Ama bu stratejilerin bir kısmı elbette yakın gelecek, bir kısmı da uzak gelecekle ilgili olmalı. Bu bağlamda yapılması gereken nedir? Bu bağlamda bir defa mevcut teknoloji, bilimi çok yakından takip etmek gerekiyor. Bunu takip etmekle beraber geçmişle, kendi kültürümüzle ilişkilendirerek ve yerel bir takım unsurlarımızı da göz önünde bulundurup, farklılıklarımızı da kullanarak, özgüvenimizi de yerli yerinde devreye dahil koyarak geleceğe yönelik bir takım perspektifler, yol haritaları çizmemiz lazım. Benim gençlerle ilgili gördüğüm, yani birçok eksiklik var ama bu konuda ben potansiyellerini yeteri kadar kullanmadıklarını düşünüyorum. Şu örnek olayı vermek istiyorum. Ben Ankara Üniversitesi'nde 2000 yılında mezun olma noktasına geldiğimde yeni bir jenerasyon öğrenci gelmişti birinci sınıfa. Daha doğrusu hazırlık sınıfına. Bu öğrencilerimizin yanlarında artık dizüstü bilgisayarları vardı.
Bunlar bir takım programlar yaparak çalışmalarını bilgisayar üzerinden yapmayı düşünüyorlardı. Ama bizim yaşıtlarımız ve bizden biraz daha yaşça büyük olanlar onların bu bilgisayarları kullanmalarına engel bile oldular. Bu noktaya varıncaya kadar engel oldular. Ama sonra hangi noktaya geldik? Öyle bir noktaya geldik ki işte bugün YouTube kanalında ne yapıyorsunuz? Bir etkinlik yapıyorsunuz. Oysa YouTube bize ait değil. Facebook, Twitter, Instagram bize ait değil. Diğer bir uygulamalar bize ait değil. Bizler eğer geleceği görmüş olsaydık, eğer stratejilerimizi bu çerçevede yapmış olsaydık, eğer o gençlerimize bu konuda iyi yaklaşımlar sunmuş olsaydık, vizyonlarını kısıtlamamış olsaydık, bugün evet yine bu YouTube kanalı olurdu ama YouTube kanalı bizim olurdu. Biz belki bundan daha farklı şeyler de üretebilirdik. Belki bugün hoşumuza gitmeyen birçok konu noktasında daha iyi bir dizayn gerçekleştirebilirdik. Başıboş bir sosyal medya alanı içerisinde daha makul, mantıklı bir sosyal medya alanı kurabilirdik. İşte bizim kaybettiğimiz nokta burası. Bugün de burada akademi medrese buluşmalarında bir aradayız. Bizim buradaki amacımız sadece geçmiş ve bugünü değil, geleceğe dönük nasıl perspektifler ortaya koyabiliriz? Yakın gelecekte medreseler ve üniversiteler için ne tür bir takım yeni gelişmeler yapabiliriz? İçine girmiş olduğumuz dar alandan kendimizi nasıl çıkartabiliriz? Bu üniversite için de geçerlidir. Aynı zamanda medreseler için de geçerlidir. Ve daha daha ilerisinde neler yapabiliriz? Olayı bir de sadece din eğitimi bağlamında düşünmemek lazım. Rektörümüzün de vurguladığı gibi mesele bilgi meselesi, daha doğrusu yaşam meselesi İslam için bütün alanlarda geçerlidir. Sadece belli bir alanda, sadece din eğitimi alanında, sadece ilahiyatlarda ya da medreselerde geçerli olan bir şey değildir. Evet. Her alanda, tıbbından mühendislik alanına kadar insanların işte bizim motto haline getirmiş olduğumuz ahlaklı, bilgili ve üretime dönük zihinler oluşturmamız ve bu şekilde bakan genç nesiller oluşturmamız gerekiyor. Gençlerin de kendi potansiyellerini bu bağlamda değerlendirmeleri lazım diye düşünüyorum. Sizin yapmış olduğunuz bu programda bu çerçevede bu noktada biraz daha geleceğe dönük perspektiflere yönelerek bir takım programlar yapmanızı da şahsen tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Beni davet ettiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz hocam. Vakit ayırdınız kıymetli vaktinizden. İnşallah geleceğe yönelik o gençlikteki potansiyeli daha verimli kullanacağız.
İnşallah.
Çok sağ olun. Arkadaşlar, kıymetli hocalarımızla söyleşilerimiz, röportajlarımız devam edecek. Esenle kalın.